Bacılarım, kardeşlerim, sevgili takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı Cenab-ı Allah'ımdan diliyorum. Biz de hayırlı haberlerle döneriz inşallah. Şimdi hep beraber doktora gidiyoruz. Öyle. Hadi bakalım. Manavgat'a doktora gidiyoruz. Bugün bugün izin günüm. İzinliyim. Bir de sağlık ocağına da gideceğim. İlaç yazdıracağım kendime de.
Mesela
Takacağım. Maske tak diyor Mehmet Efendi. Önce sağlık ocağına geldik. Benim astım ilaçlarımı yazdıracağım.
He. Ondan yokmuş o ilaç, şunu yazıyor.
olmayınca ilaç orada onun yazdığı ilaç olmayınca başka ilaca çevirecek.
He.
Mehmet Efendi iniyorum. Bekle bekle biraz beni. Evet canlar.
Maske çıkarın lan.
Evet dur. Maskeyi çıkarın. O kadar iyi bir doktor ki Allah razı olsun. Doktorlarımız çok iyi ya. Allah'ım daha daha güç kuvvet versin. Bir sürü faydalı ilaçlardan yazıverdi. Alerjik hap, ayak ağrılama, e, astım ilaçları. Şurada elimde T C'm var da gösteremedim de şeyleri, şunları. Allah razı olsun dediğimden yazıverdi.
Hadi gari, hadi gari.
Hadi gari hadi. Mehmet'in doktor Side'de. Side Yaşam Hastanesi. Side Kemer Mezarlık. Side'ye girdik şimdi.
Şöyle arabaları buralara.
Ha, yeri ne kadar daraltıyor şuna bak. Bütün araçlar kenarda. A T V'ler. Ah, Anadolu Hastanesi.
Bak, ne yapacağız?
Bu tarafta dolu.
Evet. Arkadaşlar biz e, göğüs hastalıklarına, göğüs cerrahiye gideceğimişiz. Burada işimiz olmadı. Kulak burun boğaza geldiydik. Olmadı. Buradan çıkıyoruz. Devlet hastanesine gidiyoruz şimdi.
Önüne gelmesin ya.
Evet. Şimdi Side'den, ay bir de at gördüm. Side'den çıktık. Devlet hastanesine gidiyoruz. Canlar dediğim gibi bize göğüs cerrahisine gideceksin dedi Mehmet'e. Buraya özel e, hakime gel randevu alıverdiler. Özel geldiydik.
Bakmazlar da.
Özel bir doktordu burası. E, bize devlet hastanesine git dedi. Gidin dedi. Evet. Oo. Biz devlet hastanesine gidecektik, gidiyorduk. Çocuklarla telefonlaştık. Çocuklar dedi, siz şimdi randevusuz zor muayene eder, zor sıra alırsınız. Randevusuz muayene olamazsınız dediler. Ee, biz de dedik onlara, siz öyleyse randevu alın. Eşim göğüs cerrahiye gideceğimiş. Onun için e, Manavgat Devlet Hastanesi'nde de bir taneymiş o doktor. Onun için randevu alınacak.
Gittiğimiz yerde de yokmuş. Olsa oraya, oraya çekelim.
Evet.
Gittiğimiz yerde özelde yokmuş.
Hı. Onun için bu şimdilik yine kaldı. Sonuçlandıramadık. Bu sıkıntılardan dolayı kaldı. İnşallah bakalım ne gün aldılar çocuklar da bilmiyoruz. Randevuyu bakalım. Randevu alabileceğiz mi? Hiçbir şey bilmiyorum yine. Öyle kala kaldık. Böyle canlar. Doktor işimiz bu, bu şekilde oldu. Bu şekilde kaldı. Bunda da vardır bir hayır diyorum ben. Bence bu da güzel bir haber. E, kulak burun boğaza gittik biz. O da be, e, benimle ilgili değil dedi.
Ha kızım.
Bakalım hakimem arıyor. İşte.
Tamam.
Evet, tamam oldu. Tamam oldu. Sağ ol, Allah razı olsun. Ma Mahmut ne soyadı? Adam öyle çekme. Evden kaçırınca buraya düşer bak. Böyle yapman gerek yok. Birden çek. Yükselmiş yükselmiş fazla.
Evet canlarım, ben çok yoruldum. Arabayı şeye koyduk. Arabayı şeye koyduk, neydi o ya? Başka bir araba durağına işte koyduk. Yürüye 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 çarşı içine geldik. Çarşı içine Mehmet getirmez arabayı. Korkuyor. Yoruldum, bitkin düştüm bir an ya. Hemen eve gidem diyoruz. Çok kalabalık.
Yoksa babacan gideceğim mi?
Gitmeyeceğim.
Neden bir amca?
Hı? Aman ne kalabalık böyle.
Dann gehen wir hier wieder hin, ne?
Şöyle geriye bakalım. Hayat koşturmaca.
Bir de ufacık bir şey. He, Bunların hepsi ufak.
Biri çok küçük değil mi? Öyleyken çok pahalı. Fiyatı bu.
Hı.
Şöyle şu takım. Bir de bakan bakalım öbürkülere de bakan bakalım ya. Bir bakalım da.
Bunlar granit ya. Granit bir şey etmiyor yani.
Şu da yedi yüz doksan beş mi diyor? Evet. Bu da beş yüz kusur diyor. altı yüz kusur. altı yüz yetmiş beş.
Bunlar illa alt takımlara bakma.
Aha böyleydi ya benim. Şöyle ben bir bakayım bakalım canlar.
Dördü. Dördü. Ne kadar böyle? Üç bin lira.
Vallahi ben ne yapacağım bilmem ona.
Üç bin lira.
Yok, iki dokuz yüzden düşürdüm abi zaten.
Evet canlarım, sizce bunların fiyatları uygun mu?
İki, iki, iki üç yüz olursa bin lira gari
Tencereler kullanışlı mı? Ne dedin?
devam et.
He. Korkmaz'ın ürünler, tencereler.
iki bin altı yüz elliye bırak.
Böyle. Çaydanlıklarında da kendimi gör. Tencere başka zaten çeşidi yok. Bir, bir tek takım olarak burada bunlar var. Var da görüyorsunuz yine. <laughs> Lines grubu var. Ondan da korkuyorum ben, biliyorsunuz.
He. Çizilen şey olan, sırdı verenlere.
Ee, ama bunlar öyle değilmiş. Çok kaliteliymiş.
Tamam abi.
Öyle. Evet, eve geldik şimdi. Korkmaz tencere takımlarını da gördük. Eve geldik. Peki tencere takımlarına Kader neden baktı? Canlarım, ben e, sizlere söyleyecektim zaten, söyleyeceğim. E, Mehmet Efendi ile tencere takımlarını hemen geri gönderdim. E, iyi ki de fişin süresi bitmeden, iyi ki de ben kullanmışım. E, iki tanesini kullandım tencerelerin ve İnşallah izlemişsinizdir. İzlediğinizden eminim. Gözünüzden sizlerin de kaçmamıştır. Bundan önceki videomda çektim. Tencerenin kulpları karardı ve e, o sarı gold yerleri silindi. Dedim daha ben bunu makineye atmadım değil mi? Elimde yıkıyorum, makineye koymadık. Öyleyken tencerelerde e, sıyrılmalar başladı. Neyse e, Mehmet Efendi götürdü. E, onlar demişler iade iade kabul etmiyoruz. E, değişim yapalım demişler. Mehmet de kabul etmemiş. Değişimde çünkü e, diğer tencereler daha da pahalı. Tek olarak satılıyorlar. Takım yoktu orada. Granit vardı takım. Granit olanlardan vardı. Biz de granit istemedik. Ee, onun için iade yaptı. Paramızı geri aldık. Tencere takımından. Yumurta tavasını dahil geri verdim canlarım. Çünkü o da gold e, kulbu.
Yani hepsini dört parça, üç tencere, bir tava, e, hepsini geri verdik. E, şimdi yeniden tencere takımı almam lazım. Alacağım. Onlar nasıldı sizce? Korkmaz e, takımı. Korkmaz'ın tencere takımı. Onlar nasıldı? Sizce iyi mi acaba? İnternetten mi getirdim? Benim bu konuda sizin yorumlarınıza ihtiyacım var. Ee, gerçekten yazın, bilgilendirin beni. Ya internetten getireceğim ya da o gördünüz ya. Belki diğer başka dükkanlarda vardır da zaman olmadı. Ben orayı teslim etmeme bile zaman olmuyor. Hani bir şey demedim. Neyse hallettik onu da. E, iadeyi ettik. Paramızı geri aldık. Yeniden tencere takımı alacağım o paraya. Da, e, ne yapacağımı bilmiyorum şimdi ben. Güzeldi ama değil mi? Onlar da güzeldi Korkmaz'ın. Ama içinde böyle çizgi çizgi geçiyordu içinde. Hani tencerenin kendinden bir şey. Çizgi geçiyordu ortasından tam. Ondan pek şey demedim. Ona da karar veremedim. Neredeyse alıverecektim ama almadım. Biraz zor şey yaptılar. Kabul ettiler iadeyi. Yani değiştirelim ama iade etmeyin dediler. Ama neyse halletti Mehmet. <laughs> Ben olsam edemezdim de. Mehmet halletti. Ee, hani sizin hatanız bu dedi. Biz bir de hani konuştuk değil mi? Ben hani bir kere alacağım bunu dedim. Sağ olduğum sürece kullanırım dedim. Çelik ömürlük dedim. Çelik tencere ömürlük dedim. Ee, bir anda böyle oldu. İyi ki de verdim. Ne yapayım ben değil mi? Ee, özenerek aldım. Kullanmadık lan pek güzel. Bunun da süsü güzelmiş. Ay anam benim şansım. Kullanmadığım tencereler çok güzel. Ama o iki tane kullandığım anında gitti. İnanamadım. Demek ki malı adiymiş değil mi? Lines'ti markası. Lines. Lines mi öyle bir şey. Neyse siz, sizler bana bolca yoruma yazın canlarım. Sizlerin fikrine ihtiyacım var. Graniti eledik. İşte. Böyle canlarım. Yumurta tavası çok güzeldi değil mi? Gold, kulplu. Çok güzeldi ya. Onu çok beğeniyordum. O falan gitti. Çünkü o da kararabilir, o da soyulur. Pahalı bir tavaydı. Ya inşallah şöyle gönlüme göre yine en güzelini alırım değil mi canlarım ya?
E, takım olmasa da olur tek tek. Hani tek tek takım da yapabilirim değil mi? Dört tane olarak. Büyük boy, küçük boy, büyük boy, orta boy. Öyle o şekilde takım da yapabilirim. Tavası falan. Aman aman. Ya üzüldüm de ona da üzüldüm ya. Ne yapacağım bilmiyorum ben. Neyse, can sağlığı olsun inşallah. Ne yapayım? Can sağlığı olsun. Şans, şans. Gerçekten bu da bir şans diyeyim artık. Şans. Evet, ertesi günden merhabalar. Dün videomu sonlandıramadım. Bugün e, işteyiz tabii ki yine. İşe dönüş bugün. Dinlenme saati. E, kapıyı kapattım ya. Arkadaş diyor, herkes kapıları kapatıyor. Ona gülümsedim de. Evet canlarım. Ne diyecektim? Bakalım Hakime işte bugün işte ya, işe geldi. Az önce baktık internetten tencere takımlarına canlar. İnternetten getireceğim ben. Sizleri de bilgilendireceğim. Sizler de görün tabii ki, mutlaka gösteririm tencerelerimi. İnşallah e, en güzellerini, en iyilerini bulacak Hakime bana. Ben bilemiyorum da onlara hani siparişini falan bilmiyorum ben. Sepete ekle falan oluyor ya. Bilmiyorum ben onları canlarım. Hakime yapar bu işi. Hakimeye yaptırırım ben onu. İnşallah en yakın zamanda hemen tencere takımım geliyor. Canlar. Bir sonraki vlogda, videomda görüşmek üzere. Şu anda dinlenme saati. Allah'ıma emanet olun. Videoma destekte bulunmayı, kanalıma destekte bulunmayı unutmayın canlarım. Yalnız olmaz biliyorsunuz bu işler, hep birlikte. Sizlerin desteğiyle yükselecek kanalım inşallah. Ben de elimden geldiği kadar video atmaya çalışıyorum, çalışacağım sizlere. Bu şekilde. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Kader Alparslan'ın kanalında kalın. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum hepinize de.